Unuttum. Ah! Masal, hadi alıver yengem be, Hilal'in odasında.
Ama geç kaldık.
Hadi hadi. Şeyi unuttum.
Neyi unuttun gene acaba?
Ya siz gidin, biz Masal'la arkadan taksiyle geliriz hadi.
Hayır! Zehra yenge, aç şunu!
Elif Hanım.
Ben İştar Elem. Bugün kendisi bütün kötü alışkanlıklarını kızı için bırakabilmiş bir baba.
Evinizdeki bağış gecesinde yaşanan hırsızlık olayında. Bildiğimiz kadarıyla Fuat Bey'in dahiliyeti mi?
Sıfır. Masal kendi yaptı hepsini.
Onun tek derdi bana kötülük yapmak. Beni korkutmak istiyor, vazgeçirmek istiyor. Ama vazgeçmeyeceğim.
Nasıl bir manyaksın sen? Her şey mi sahte senin? Bir de içeride utanmadan yalancı şahitlik ediyorsun. Daha ne kadar devam edeceksin?
Kan kokusunu duymamız yeter. Özgür varlıklarız biz. Kimse durduramaz bizi.
Taçsız Prenses yeni bölümüyle Salı akşamı Fox'ta.